Arkadaşlar merhaba, bıraktığımız yerden dereceli maçlara devam ediyoruz. Sezonun bitimine 16 gün 13 saat var. Dünyada da 28. sıradayız. Şu an için sıralamamız çok iyi. Bu videoda da amacımız ilk 10'a girmek olacak. Türkiye'deki tabloda bu şekilde 1. sıradayım. Daha önce denemediğimiz bir versiyonu oynayacağız bu videoda. Kraliyet Devi'ni Gece Cadısı'yla birlikte deneyeceğiz. Normal maçlarda zaten Gece Cadısı keşişin arkasında iyi gidiyor. Belki bu destede de iş yapar. Videoda bir deneyelim bakalım. İlk rakibi de bulduk. Yine Kodigo ile başlangıcı yaptık. Geçen videoyu izleyenler de bilir. Yine karşımıza ilk maçta Kodigo gelmişti. O zaman hızlı dönen bir deste oynuyordu madencili. Şöyle bir gece cadısıyla başlayalım. Büyücüsü var. Destesini değiştirmiş. Dev destesi oynuyor olabilir. Şöyle alev topuyla yaklaştıralım. Şövalyeye de vuracağız. Çok iyi. Hatta hemen ortadan kaldıralım. İyi başlangıç yaptık. Belki dev balondur. Onu çözmemiz şu an için zor. Hemen büyücü artı keşiş yapalım. Boşluk da atabilir. Şöyle keşişi de yan yana attım. Temiz savunma yapacağız gibi duruyor. Büyücüyü de koruduk. Dev bir kere vuracak gibi. Tamam, o kadar da sorun olmaz. Özellik basarız. Tam da zamanda özelliğine bastık. Cephanesi kalmayacak. Gece cadısı sıkıntı çıkarabilir. Belki yakalarız. Büyücüyü rahat yetiştirdi. Vuramayız buradan. Kraliyet devini de klasik oynayınca bu dev destelerine karşı çok fazla zorlanıyordum. Belki gece cadısı o problemi çözebilir. Tomruk da yetmeyecek. Bir de balıkçı atalım. Bu şövalye atması çok iyi oldu aslında onun açısından. Bizi zorladı baksanıza. Ben de o yüzden şövalyem olunca büyücü boş gitmesin diye atıyorum. Hatta bir kere de vurdu. Ama gece cadısı çok gereksiz oldu bence. Keşke biz de şövalye olsa da keşiş yetişir mi ki? Büyücü bayağı bir oyalandı, yetişecek. <laughs> Süper, hemen basalım. Özellikle basacağım. Çok iyi. Büyücüyü çekemeyecek zaten balıkçı. Ama bir canı kalıyor ya. Evet, 4 vuruşta alıyor şunu ya. 2x'e de girdik. Kulenin cephanesi yok. Keşiş devi rahat kesti. Oraya bir şey atmayacağız zaten. Önden bir agresif oynayalım. O büyücüye hemen bir alev topu tomruk yapmayalım da. Yavaş yavaş savunuruz. Bayağı vurduk. Balıkçıyı kötü attı. Şöyle oyalasak. Bir de önüne keşiş atalım. Bizim balıkçıyı çekmeye çalıştı da beceremedi. Özellik. Hem kuleye yansıtıyoruz hem de kartlar hasar görüyor. Tam da zamanda bir kraliyet devi.
Son 20 saniye kaldığı için biraz daha agresif oynuyorum. Ki kuleyi alıyoruz. Geri dönüşünde atağa bile kalkamaz, zaman kalmadı. Rahat galibiyet aldık sağlam oyuncuya karşı. Orada da ufak bir hata yaptı gibi gözükebilir. Bizim balıkçıyı çekmek için balıkçı attı ama sırf o yüzden dönüşünde güzel kullandık o hatasını. Maçı da temiz kazandık. Pek de dikkatimizi çekmedi gibi ama gece cadısı da rakibi iyi zorladı. Biraz daha denemek lazım tabii. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Kupamız neredeyse eşit. En iyi derecesi de 400'lerdeymiş. Şu anki sıralaması bayağı iyi ama. İlk 20'de falandır herhalde. Şöyle tomrukla başlayalım. Şövalye için hemen bir gece cadısı atalım. Gece cadısını gören de aslında Kraliyet devi oynadığımı düşünemez herhalde. Ona bir keşiş atmak istemiyorum aslında. Özelliğini hemen harcamayalım. Şimdi büyücüyü öldüreceğiz ama sonuçta kulede gidip kesecek özellik kalmadığı için. Böylesi daha iyi oldu. Şimdi biz bir keşiş atabiliriz. Rakip yine dev destesi oynuyor gibi. Geçen kullandığımız desteğe benziyor. Biz kullanırken tabii destede şövalye yoktu. Farklı bir versiyon. Özellik basacağım. Çok da tehlikeli geldi. Bu ataktan sağa çıkamayabiliriz. İyi bir alev topu atmam lazım yoksa maç gider. Özellik de basabilir ama arkadaki kartlar ölmeyecek diye attım. Keşin özelliği de boşa çıktı böylelikle. Çok iyi. Ana kuleyi de açabiliriz. Efsane savunduk. Eğer o hamleleri yapmasaydım başka türlü savunamazdık. Kesin giderdi kule. <laughs> Maçı salmak zorunda kalırdım o derece. Bayağı iyi oldu. Özelliği de erkenden bassa tabii dediğim gibi yine kule giderdi. Aslında rakip de atağa iyi çıktı. O kartları falan iyi topladı. İşte keşişi falan çekti. Özelliği yanlış bastı. Onun dışında hata yapmadı. Onu da tomruk attık diye. Hadi bakalım. Bir daha öyle yakalanmak istemiyorum. Öyle pozisyonda kalmayalım. Ki yapacak da bir şeyimiz yok. Keşi nasıl koruyacaktık ki? Yine özellik basalım. Evrimi büyücüsü de döndü. En azından şöyle baktığımızda balıkçısı tersten gidecek. Atağa gelemeyeceği için sorun yok. Desteği de döndürmemiz lazım. Hemen bir tomruk. Oo, güzel attık yine. İki kuleyi yine yansıttı biraz. Boşluğu da çıkardı. Şu an için fena gitmiyoruz. Hasarları eşit. Gece cadısını attım tekrardan. O devi de çıkardı. Hatta şöyle bir kraliyet devini atıyorum. Başka türlü atağa çıkamayacağız çünkü.
Çok kötü bir balıkçı. <laughs> Hepsini tutturdum. Ama tomruğu kullanmak istemiyorum. Balıkçı da yaklaşsın. Hepsine vuralım. Şöyle hemen bir keşiş artı tomruk. Bir de elektro ruh yarasalar için. Diğer kuleyi de çalıştırmamız lazım dev için. O büyücü vurmasın, alev topu. Koşu yoluna doğru attım kartların. Tamam, hasar yemeden savunduk. Hatta biz de hasar verdik. Şimdi keşiş atarsa kraliyet devinin önüne balıkçı çekemeyecek. Ama yine en azından bir iki vuruş çıkartabiliriz. Hadi vur kraliyet devi. Bir tane daha vur. Adamsın. Çok öne geçtik. Bu sefer özelliğini de güzel kullandı. Yapacak bir şey yok. Yine arkadan kartları toplamaya çalışalım. 1200'e kadar indirdik. Gece cadısını da attım bile ama tersten gelecek gibi duruyor. Devi basacak önüne. Şöyle balıkçıyı şimdiden atalım. O da attı balıkçı. Evrimli büyücü kuleye vuracak. Hatta şöyle atalım. Şimdi tomrukla geriye doğru ittireceğim için kuleden çıkacak o menzili. Evet. Soldan da cephanesi kalmamış. Şu şövalye ölsün, hemen kraliyet devini basacağım. Bir de balıkçı atarız. Keşiş falan atar diye. Balıkçı atmasın diğer tarafa doğru derken artık aldık. Yine gece cadısı olmasına rağmen zor eşleşmeydi. Bir an için gidiyor diye düşünmüştüm ama sonradan güzel toparladık. Rakip de gereksiz atağa kalktı. Vermeyeceğimiz belliydi. 30 kupa aldık. Şimdi 3. maça da geçelim. 3. rakibi de bulduk. Kupası bayağı bir düşükten geldi. Yenebilirsek az kupa alacağız ama giderse maç bayağı bir kupa vereceğiz. Şöyle biraz ilk hamleyi yapmasını bekleyelim. Hızlı deste oynuyorsa zaten ilk hamleyi yapması lazım. Çeri çöpü yok gibi tomruğu atalım. Rakip de Kraliyet devi destesi oynuyor gibi. O kartlar birbirini yer zaten. Büyücü atmak istemiyorum. Ortada geçer. İksirimiz de olduğu için bir elektro ruhu attım. Özelliği de yetiştiremedi. Tersten bir kraliyet devi. Oo, çok agresif oynadı. Savunmada keşişi de yok. Ankası da yok. O yüzden dönüşünde iyi gidebiliriz. Buna daha fazla iksir harcamıyorum. Hepsini atağa kullanacağım. Şöyle keşişi şimdiden attım. Özellikle basacağım. Özellik bastım. Bu bombacı ölecek. Balıkçı çekiyor zaten. Tomruk atmadım. <laughs> Kraliyet devi bayağı vuruyor. Vur biraz daha.
1300'e kadar indirebildik. Özellik basmasın. Güzel, basmadı zaten. Bayağı iyi başlangıç yaptık şu an için. Rakip hatalı oynadı. Ama dönebilir buradan, belli olmaz. Savunmada zorlanabiliriz. Bizim büyücü pek bir işe yaramayacak gibi duruyor. Rakipte keşin özelliği falan var. Bir de ankasını hemen kesmemiz gerekecek. Tersten attı, hemen soldan alalım kulesini. Bir şeye dağıtmıyor. Tamam, o tersten kule takasına girmek istiyor belli. Şöyle şimdiden tahmin ettim. Bir de balıkçı. Şöyle bir tomruk atsak hiç vurma. Biraz daha geç atabilirdim tomruğu. Orada sanki ittirmedi bile. <laughs> Sağlam geldi keşiş. Yumurtası kırılacak da ona bir gece cadısı atalım. Tamam, süper. Üç taca da iyi vuruyoruz. Bir yandan. Özelliğini kullandığı için büyücüye attım. Bir de balıkçımızı atalım. Gerçi daha iyi atabilirdim. Bir tık daha geriden atsam daha temiz olurmuş. O alamayacak zaten orayı. Ama evrimli bombacısını döndürdü. Elektro ruhu atalım şöyle. Vuramasın. Lan büyücü vursana. <laughs> Lan şaka gibi. Bile bile verdik. Şöyle 3 taş atalım. Orada büyücüye zaman da kazandırdım. Elektro ruhu attım evrimli bombacı için. Ama kesemedi. Neyse 3 taş atacağız gibi duruyor. Biraz daha vur. Ortadan da bir kraliyet devi basmasın diye attım. Hatta balıkçıyla o çekebilir bizim büyücüyü. Ya ben olsam çekmeye çalışırdım. Kalkanı iyi kırdı. Özellik bastım. Büyücüyü korumak için. Çok sağlam gidiyoruz. O bir balıkçı atabilir. Şöyle elektro ruhu attım o yüzden. Ah bir balıkçı yetiştiremedim. Yetiştirsem hemen 3 taş atacaktık. Şimdi sağlam gelebilir. Oraya bir kraliyet devi atacak. Çok belli. Alev topu atıyorum önceden. Süper. Bir de gece cadısı. <laughs> Yine döndürmüş şu lanet kartı. Utanmadan kuleyi de alacak. Dikkatli oynayalım. Bir savunmada kalmak istiyorum. Keşişi attım. Agresif oynarsak dönüşünde vereceğiz gibi duruyoruz. Büyücü de attım. Özellik. O da basacak gibi. Biraz geç bastı ama olsun. Çekelim hemen diğer tarafa doğru. Hemen bir tomruk. Balıkçı çek hemen. Lan ne vurdum be. Diğer tarafa doğru çekeceğim kraliyet devini. Güzel bir tomruk. Hadi çek. <laughs> Vuramadı bile, güzel. İyi oyundu. Az kalsın veriyorduk maçı. Bombacı yüzünden maçı satıyorduk bu arada. Bir de ortadan atıyor bak. İyi bari. Heyecan oldu biraz. O başta evrimli bombacı aldım. Maça heyecan kattı. Son maça da geçelim. Yine kısa olmasın video. Uzun olsun. Siz de like atarsınız. Anlaşırız öyle. Dünyada 10. sıradayız şu an. İyi kastık.
Hemen de bulduk rakibi. Bu XI'ciydi. Güzel eşleşme geldi. İyi ki girmişim. Bu eşleşme bizdeydi. XI destesini değiştirmediyse. Bir de gece cadısı var ya bizde. Daha da zorlar rakibi. Bir önceki eşleşmede de fena değil gibiydi ama kuleler alındıktan sonra biraz işlevsiz kaldı gece cadısı. Yata yata oynamak istemiyorum şu eşleşmeyi ya. Kraliyet devini erkenden basacağım çünkü Tomruğu da çıktı. X'yi basarsa büyücü var. Ona ne yapacak? Bir elektro ruh. Çok iyi. Yanlış zamanda bastı o elektro ruhu. Şimdi öldüremiyor büyücüyü. Süper oldu. Bakalım nasıl savunma yapacak. Bir de benim yaptığım bir taktik var. Bu atakta pek zorlamayacağım. Savunma yapar zaten. Cephanesi de var. İskeletlere tomruk bile atmayacağım. Bir sonraki atağı düşünerekten daha fazla iksirimiz olacak. Ki tomruğu da atsam vuramayacak gibiydik. Gece cadısını atalım. Gece cadısı ilerliyor. Bir keşiş atalım. Duruma göre kraliyet devinde basarız. Özellik. Okçuları niye yedirdi bize? Kurda kuşa yem etti orada. Kraliyet devinde bastım o yüzden. Nasıl savunma yapacak? Bu atakta yakalayacağız gibi tomruğu da attım. Tesla hemen kırıl. Çok iyi. Eğer XY eşleşmesinde bu kadar vuruyorsanız, hatta alev topu atmaya da gerek yok. Maç da bitmiştir ya. Daha fazla zorlamaya gerek yok. İyi oyundu diyelim. Çünkü şimdi savunmaya attığımızda hem XY için kraliyet devimiz var, keşişimiz var. Alev topuna dönse biz de döneriz. Savunacak mı? Bir bakalım da. Gece cadısını da atalım. Bir şey de atmıyor şu an için. Gerçi oynuyormuş. Keşişi attım, biraz özellikle falan vuralım. Özellik bastım. İyi vuruyoruz. Bir özellik bastık. 1100'e kadar indirdik. Bir de alev topu. Oo, bak şimdi X'ini de bastı. Ama büyücüyü yetiştiririz. Agresif oynadım hemen alalım diye de maçı salmamış. Yine de X'ini rahat yıkıyoruz. En azından büyülerle vuralım. Savunmayı iyi yaparsa tabii bu kadar kolay yakalamamız yine mümkün değil. Keşişle falan. Orada okçuları kötü harcadı. Yine savunmaya yatalım biz. Rakip ısrarla oynuyor. Özellikle de vurmaya devam edelim.
Son iki aleve de alabiliyoruz. Bir sonraki kartı Kraliyet devi. Bu arada herhalde birçok kişi de sonraki karta bakaraktan oynamıyor. Nihai destekçi olan bir tane üyemiz vardı. Alper abi, buradan selamlar diyeyim. Bir haftada işte 4-5 saat taktik falan söyledim kendisine. Normalde nihai şampiyona sezonun bitimine 3 gün kala 5 gün kala olabiliyormuş. Şimdi 16 gün kaladan hemen nihai oldu. Yaptığı bir iki hata dışında yine temiz oynadığı için hemenden mesela şeye çıktı, nihai şampiyona. O yüzden verdiğim taktikler de tutuyor yani. Böyle bakıyorum hatasına, en azından elini falan görebiliyorum. Yarasalarda aldık kuleyi. Bayağı bir zorladı rakip de işimizi. Neyse, temiz kastık. 29 kupada bu rakipten aldık. Şimdi sıralamada kaçıncıyız? Güzel. İlk tabloda gözüküyoruz. 8. sıradayım dünyada. Sağlam maçlar döndü yine. Gece cadısını Kraliyet Devi'yle de oynayabilirmişiz bu destede. Onu anladım. Daha önce bu desteği de bir yerden görmedim. Eklemek istedim. Duruma göre de devam ederim bu desteğiyle. Şöyle tekrar baktığımda da dev destesi bizi zorlamıştı. Belki ileride denk gelirse kaybetme şansımız da olur tabii ki. Videoda yine sağlam oldu. Hoşunuza gittiyse like atıp kanalda abone olarak destek olabilirsiniz. Onun dışında katıldan da destansı destekçileri oyun içinden ekliyorum. Nihai destekçilere de taktikler veriyorum. Oradan da bilgilere ulaşabilirsiniz. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.